Bir sürü boş şey arasında adalet kaybolup gidiyor. Merhamet, vicdan yok olup gidiyor. Hissedilmesi gereken duygular, yaşanması gereken acılar, mutluluklar es geçiliyor. Her şey kaybolup gidiyor. Öyle bir zehir ki aslında kendilerinin bile hiç anlamadıkları şeylerden konuşuyorlar. Bu ezber cümlelere bu kadar inanmalarının tek sebebi cehaletin, çaresizliğin, korkaklığın, yalnızlığın, başarısızlığın, kronik mutsuzluğun, huzursuzluğun artık dayanılamaz acısıyla baş edememek. Sözde kendine daha çok yaklaşma adına içtenlikten uzak, sürekliliği olmayan, samimiyetsiz, umursamadıkları yeni bağlantılar kuruyorlar. Çünkü ilk öğretilen sen değerlisin, kimseyi umursama, önemseme. Hepsi yerin dibine batsın. İnsanları umursa, insanları önemse. Sana kötülük yapanları demiyorum. Hayatını zindana çevirenleri demiyorum. Ama sırf bu sen değerlisin lafları yüzünden belki de halledilebilecek şeyler, çözülebilecek sorunlar yüzünden hayatından çıkardığın, seni gerçekten seven, iyilikte kötülükte yanında olacak vefalı, fedakar, nice iyi, kaliteli insan oldu belki de. Senden daha önemlisi yok diyen ezberciler, İnsanları uçurup kaçırmadan önce biraz desteklemeye ne dersiniz? Biraz dostça yaklaşmaya mesela, biraz sevmeye mesela. İnsan biraz sevmez mi ya?